Kevser'in mesajı. Harika. Bakınız. Ben de kaçıncı kez yazıyorum, kaçıncı kez okuyorum. Kur'an'ı meallendirmiş, 16 yıl Kur'an tefsiri yapmış, yorumu yapmış bir kardeşinizim. Ben de bu mesajı yeni gördüm. Yeni gördüm, vallahi yeni gördüm. Ömrüm Kur'an'la geçti ama yeni gördüm. Ya nedir bu? Allahu Ekber. Çokluk Kur'an'da yerilir, hep yerilir. Ekserun nâsi lâ ya'kilûn. İnsanların çoğu aklını kullanmaz. Ekserun nâsi lâ yeşkurûn. İnsanların çoğu şükretmez. Ekserun nâsi lâ yu'minûn. İnsanların çoğu iman etmez veya güvenilir olmaz. Ama eğer bir tek çok hayır ise, hayır iste, çok hayır iste. Yani bir tek şey isteyeceksen çok, hayrı çok iste. Diyen bir sure. Kevser kelimesinin anlamı bu. Çok hayır. Hayatımızda çoğalan ne var? Hayır, iyilik, güzellik ne var? Söyler misiniz? Kevser ne mi? Çok hayır demek biliyorsunuz. Kevser iyi, hayır ve güzel her şeyin aktığı pınardır. Kevser sen ol. Değerli insan, güzel insan. Sen Kevser ol. Bu sure aslında onun yolunu gösterir. Sen Kevser ol, hayır çeşmesi. Çok hayır çeşmesi ol. Gittiğin yeri kurutma, yeşert. Susuzlara su, umutsuzlara umut ol. O zaman sen Kevser olursun. Kevser ol, kesintisiz sürdürülebilir ve üretilebilir bir iyilik pınarı ol.